Merhaba arkadaşlar, ben İsmail Akgül, Boğaziçi Üniversitesi Ortaöğretim Fen ve Matematik Alanları Eğitimi Matematik Öğretmenliği Programı iki bin on dört mezunuyum. Özel bir kurumda matematik öğretmeni olarak çalışmaktayım. Yaptığım işleri düşününce bölümümün ve Boğaziçi Üniversitesi'nin bana en büyük katkısı matematik dersini İngilizce anlatabilmek ve bu sayede uluslararası eğitim veren okullarda çalışma fırsatına sahip olmaktır. Ayrıca Boğaziçi Üniversitesi'nin sahip olduğu saygınlıkta iş görüşmelerinde bana her zaman olumlu katkılar sağlamıştır. Ee, almış olduğum eğitim matematik eğitimde gerekli donanımları kazanmamı sağladı. Bu konuda en büyük etken ise Boğaziçi Üniversitesi'nin sahip olduğu güçlü ve donanımlı akademik kadrosudur. Geriye dönüp baktığımda Boğaziçi Üniversitesi'nin en önemli özelliği okulda herkesin kendini ifade edebildiği özgür bir ortamın olması ve de öğrenci ve hocalar arasındaki saygı temeline dayanan bir iletişim ortamının olmasıdır. Bir diğeri de üniversitenin öğrencilere kazandırmış olduğu eleştirel düşünme yetisidir. Bunun yanında üniversitenin sahip olduğu zengin kaynak çeşitliliği de Boğaziçi Üniversitesi'ni ayrıcalıklı kılar. Matematik öğretmeni olmak ve uluslararası ya da yurt dışındaki okullarda çalışmak isteyenler bu bölümü tercih edebilir. Türkiye'de İngilizce eğitim veren sayılı eğitim fakültelerinden birisi olması da Boğaziçi'ni tercih edilebilir kılar. Akademik eğitimin yanında üniversite öğrencilerine zengin bir çeşitliliğe sahip olan sosyal bir ortamda sunmaktadır.